Oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekerde yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan... Benim suçum ne? Ben zaroşum. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var, Allah var mı lan? Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı? Şu anda kanunen o suçlu. Çıkacığım. Allah senin belanı versin. Beşik. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhit Öldürmeye çalıştı. Çıkartçıyım. Kırmışlıkta dursaydı ben varlık edecektim. Evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün, yüzün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada gülün gülmez. Abi bu teker ne yapıyorsun ya? <laughs> Kırmızı ışıkta nereye neye gidecek? Niye kanunu suyunuyor? Şey <laughs> teker yok da